Of canım sıkıldı ya. Yusuf da nerede? Bir haftadır yok Yusuf da.
Lan ne yapıyorsun, senin sayende param gitti ya. İki, iki saattir para biriktirmeye çalışıyorum. Sonunda geldim. Sen niye beni uçuruyorsun oğlum? Şimdi ben de seni uçurayım.
Seni uçururum, sonra seni de dövmeye gireyim. Gel lan buraya.
Aa! Allah.
Aa, ben bir yerde iş ilanı bulmuştum.
Ne? İlan mı? Uzan göster bakayım nasıl bir ilanmış.
Bak bu gazeteyi al bakayım. Al.
Tamam hemen gidelim ha.
Vakit yok Yusuf. Direkt uçarak gidiyoruz, tamam mıdır?
Nasıl la?
Şimdi görürsün Yusuf. Yusuf hazır mısın?
Hazırım tabii. Burası değil mi?
Evet, evet burası.
Tamam hadi girek.
Siz yeni işçi olmalısınız bura.
Tamam o iş bir bizde patron. Emir sen ne diyeceksin?
Patron kusura bakmazsınız da sizin isminiz neydi ya? Durun gidin lan işinize bakın. Allah Allah.
Tamam patron kızmayın ya.
Tamamdır Yusuf, ben kasayla ilgileniyorum, tamam mı?
Tamam hacı. Merhaba, ben bu yoğurdu alacaktım da.
Tık. yirmi beş lira yirmi beş kuruş.
Tamam ucuzmuş, hemen alıyorum, alın yirmi beş. Hadi ben gidiyorum, kolay gelsin.
Tamam sağ ol beyefendi.
Lan Emir, Bodrum'daki bütün yağlar çalındı lan. Ee,
Lan oğlum nasıl saldırdın onları lan?
Emir gel oğlum, gel bir bakak ya. Emir bak. Ee,
Oğlum biz siftahımızı kazanak diyor, diyoruz. Sen gidiyorsun yoluma taş koyuyorsun. Çocuklar yağlar nerede?
Patron yağlar çalındı ya.
Ne, ne? Tüm yağlar çalındı mı? Siktir gidin lan o zaman buradan.
Tamam be. Şimdi işin de ne kadar da sadece biraz yağlar çalındı ya. Neyse Emir hadi gel gidelim.
Patron var bir, bir tane bebelak verin be. Bebelaksız gidilmez burası valla. Lan yürü gidin. Bebelak mebelak yok lan size. Yürü gidin.
Oğlum bu işi nasıl yapamadık Emir ya?
Senin sayende zaten Yusuf.
Neyse oğlum gel biraz Clash Royale, C S G falan oynayak da keyfimiz yerine gelsin be.
Tamam oynayak bakalım ha.